Selam tekrar. Bugün pilot gibi konuşacağız. Sayın yolcularımız, bugün World of Tanks'ta devam edeceğiz. Sayın yolcularımız, World of Tanks'a devam edeceğiz. Ama bu sefer farklı bir tankla. Tamam, rahatsız oldunuz, hadi. Yapmıyorum. Evet arkadaşlar. Bir de ben de bir yeni bir şey öğrendim. Neden şurada siyah bir şey var? O aslında bir ekranın, bilgisayar ekran. O bilgisayar ekranım var. Kameram aslında laptop. Laptopun kamerasıyla kullanıyorum. Ee, yakında belki yüz aboneye ulaştığımızda şuraya yeni bir kamera veya bu tarafa ortaya yeni bir kamera almayı düşünüyorum. Ama yüz aboneye ulaşırsak, ulaşamazsak yani bilemeyiz. Devam ediyoruz. Bu sefer e, ya Polonya'nın tankı Burs Z A. Bursa geçerli. Bu sefer bu tankı niye seçtim? Bu tank bana hediye olarak kiralık verdi. yedi kiralık bu. Kaç gün hiç dikkat etmedim valla. Bir tane daha Bursa var. Bu arada fark ettiyseniz. Bakın. Şu. Bir burada var arkadaşımız, bir de ben varım. <coughs> Pardon, hastayım. Valla çok hastayız ya. Milli Eğitim Bakanlığı pandemi yapsa keşke. Oo. Atamadılar. Atamazsınız lan bana. Kim atıyormuş? Güzel, bu tır şeyi, tankı sevdim. Zırh içi. Güçlü vazgeçilemez tank. Allah. K V iki çekilirse. Canımız da azmış ama tek de vurulabilir. Bu yüzden ne yapacağız? Bölgemizi koruyacağız. Bölgemizden ayrılmayacağız. Hatta haritaya baksanıza aşağısı mesela Güzel gibi görünüyor. Oraya belki gidebiliriz. Neden buradan gidiyorum? Burası daha güvenli. Oradan gidersem oradaki düşmanlar bana vurur. Canıma baksanıza. yedi yüz yedi yüz canım var. O yüzden olmaz. Aşağıya baksanıza. Bayağı boşaldı, sadece bizim tanklarımız kaldı. Belki olabilir, gidebiliriz oraya. Tanka şöyle bakıyorum da nasıl bir tankmış. Güzel mi değil mi? Ama zırhlı, bayağı zırhlı bir tank. Hiç kimse vuramadı bize. Ya. Böyle zırh, etrafı zırh ile kaplayan bir tank seviyorum ben. Biraz yol uzatalım. Zaten kazandık sayılır ya. Evet. Bakın yukarıda beş ve iki yazıyor. altı ve... Oo, ne oluyor? <coughs> Güzel gidiyoruz ama. Böyle devam. Şunu söyleyecektim. Bakın yukarıda yedi ve dört yazıyor. yedi taraf, yeşil taraf bizim yani. Ben o bölgedeyim. E, hatta şöyle söyleyeyim size. Ben, bakın bana. Şu ters üçgen görüyor musunuz? Ters üçgen, evet. Yukarıda üç tane ters üçgen var. Onlardan birisiyim ben. Onlar da işte. Ee, karşı tarafta bakın ters üçgen bir tane var. O kim olur, olur diyorsanız bakın Jackson. İngiliz ismi. Bak, az önce Jackson'ı gördük ya. O. Savaşacağız, asla pes etmeyeceğiz. Ama şu sorun ki bizim canlarımız güzel. iki yüz kazanacağız. Merak etmeyin arkadaşlar.
Hadi vur sıkıyorsa. Olsun, vuramadık. Hayır, vuramadım. Olsun. Aa, sıkıştık. Gelmeyecektim işte. Olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.